Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun. Ganimet malın kısmet ederken, ganimet malını dağıtırken evvel humsunu çıkaralar. Beşte birini bir kere çıkartıyoruz. Ganimeti topladık savaşta. Beşte birini çıkartıyoruz. Geri kalanlarını gazilere verecekler. Çünkü gazanın ahkamını ve sevabını bildik. Gerektir ki deniz yüzünde gaza etmek, karada on kere gaza etmekten eftaldir. Anladınız mı? Karada savaşmaktan on kat daha üstündür diyor deniz savaşı. Ve bir kere hac eylemek, hac eylemeyen kişiye on gazadan efzaldir. Hac farz olduğu için hacca gitmemiş kişi on kere savaşmıştan daha üstündür.
Tamam.
Ve hacca varmış kişi bir kere gaza etmek on hacdan yektir. Ama bir kere hacca gidip hac, farz haccı yaptıysa bir insan, o zaman onun bir kere gazaya gitmesi on haccından eftaldir. Çünkü nafile oluyor ondan sonra hac ya. Bir kere denizde gaza etmek yüz kere tatavvu hacdan yektir. Deniz savaşına girmek yüz tane nafile hacdan, ibadetten daha şey üstündür. Ve nakildir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Her kim benimle gaza etmeye erişmese deniz gazasını etsin. Benimle savaşmaya erişemeyen kişiler deniz savaşına katılsın. Elhamdülillah ki Gelibolu'da nice kafirlerle cenk ve gaza eder dururuz. Kah kafir bize gelir idi ve kah biz kafire gider idik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed-i Bican Hazretleri savaşa katılmış Gelibolu'da. İşte onu söylüyor yani elhamdülillah Gelibolu'da deniz gazasına katıldık. Onlar geliyor savaşıyorduk, biz onlarla gidip savaşıyorduk. Elhamdülillah bize nasip oldu yani. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki efdali gaza, savaşların en üstünü oldur ki nefsiyle cihad ele, ondan aşağı malıyla yani zekatını çıkara, ondan daha aşağı gaza kafirler ile cihad eyleye. İmdi bak üç, üç çeşit gazadan bahsediyor. Bir, en üstünü neymiş? Nefsini terbiye etmek için insan uğraşısı. O savaş, o cihat, en cihat. İkinci cihat nedir? Malıyla olan. Malının zekatını veriyor, malıyla ibadetler yapıyor. Üçüncüsü ise nedir? Kafirlerle karşı cihad eden, normal savaşa giden asker yani. İmdi Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinden dileriz ki sizi ve bizi gazadan, gaza sevabından mahrum eylemeye. Amin. Evet. Allah gaza sevabından nasipdar eylesin bizleri diyor.
Bir dahaki dersimiz Kur'an-ı Kerim hakkında olacak inşallah. Kur'an ayı, Ramazan ayı da yaklaşıyor. Allah'ın izniyle Kur'an hakkında bilgileri de edinelim. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Fatiha.